Yapay zekaya geleceğin meslekleri hakkında birkaç soru sordum. Biliyorsunuz yapay zeka geliştikçe, teknoloji geliştikçe ilerideki meslekler hakkında tedirginlikler de artıyor. İnsanlar şu anda hangi mesleğe yoğunlaşması gerektiğini, gelecekte hangi meslek üzerinden ekmek yemek istediğini belirlerken yapay zekanın ve de teknolojinin ilerleyişine çok dikkat etmeye çalışıyor. Öyle ki yapay zekanın ileride rahatlıkla yapabileceği bir meslek seçerlerse muhtemelen aç kalırlar. Ben de yapay zekaya sordum. İleride hangi meslekler bizi zengin eder dedim. O da bana sıraladı. 1. E-ticaret. E-ticaret yapmak kendi ürünlerini veya başkalarının ürünlerini satarak mümkün. E-ticaret yaparken Çin'den aldığınız ürünleri gün geçtikçe ünlüleşen Amazon, Trendyol, Hepsiburada gibi uygulamalardan satabilirsiniz. Kısacası Çin'den aldığınız ucuz ürünleri Türkiye'de veya Avrupa'daki alıcılarınızla buluşturabilirsiniz. 2. Franchise çalışmak. Franchise, Armut, Fiverr gibi uygulamalar gün geçtikçe büyüyor. Bunlar büyüdükçe hem hizmet alan hem hizmet verenlerin sayısı da hız geçtikçe artıyor. 3. Yatırım yapmak. Hisse senetleri, kripto para yatırım tavsiyesi değildir. Altın gibi varlıklara yatırım yaparak uzun vadede kazanç sağlayabilirsiniz. Fakat burada çok önemli bir şey var ki risk analizi yapabilmeniz gerekir. Aksi takdirde bu yaptığınız iş size ne uzun vadede ne de kısa vadede bir getirisi olur. 4. Dijital içerik üretmek. YouTube, TikTok veya Instagram üzerinden içerik üretip reklam geliri ve sponsorluklardan para alabilirsiniz. Bunun yanı sıra tabii ki de kitle sahibi olursunuz. Yayınlar açarsanız Twitch'ten veya Kick'ten ciddi manada gelir elde edebilirsiniz. Online eğitim ve danışmanlık yapabilirsiniz. Online eğitim veya danışmanlık nedir diye sorarsanız, uzman olduğunuz bir konuda, bu dil olabilir, yazılım olabilir, diksiyon olabilir, elde ettiğiniz bilgileri, sahip olduğunuz bilgileri bir video haline getirip veya bir kitap haline getirip bunları bir dosyaya kaydedip ardından da bu dosyaları para karşılığında satabilirsiniz. 6. Mobil oyun geliştirmek. Emin olun YouTube olmasaydı yapacağım iş kesinlikle buydu. Mobil oyun geliştirmek hem eğlenceli, hem zevkli, hem de yaptıktan sonra gurur vericidir. O zaman